Boss tier list. Var mı linki boss tier list'in? At bakayım, yapalım. D L C için yapalım. Yok, sadece ilk önce şeyi yapalım. Aha. Tamam, geldik. Kendi gameplay'ime göre yapacağım. Furnace Golem, Easiest Boss Lul. Tree Sentinel çarpı iki komikti. Kolaydı bayağı. Radahn ağzıma sıçtı. Rennala de ağzıma sıçtı. Ancient Dragon Diff. Ya toplamda ondan daha az öldüm buna. Ama yani ne kadar az öldüğüme koyacaksam ben bunu buna koyarım. Öyle diyeyim. Ben Bale'a üç kere öldüm. Hani öyle bir sıkıntı var bende. Um, average difficulty diyelim bunlara. Falling Star Beast Buffed. Ya, easy'ydi bu aslında. Ghost Flame'ler very easy'ydi. Golden Hippo'nun orijinali. Divine Beast de easy'ydi. Commander Gaius very difficult'tı. Ben çok zorlandım. Ağzıma sıçtı yani. Scadutree Avatar. Um, average difficulty'ydi. Hatta kolaydı ama ben çok öldüm. Lamentar very easy. Very, hatta easy boss lul. Ancient Dragon Man de aynı şekilde. Direkt öldü. Count Ymir aynı şekilde. Easy boss lul. Yok, Gaius bozuk değil ya. Ben ya şöyle söyleyeyim. Benim very difficult'larım ikisi de ben sakinleşince kestim abi. Ya bir nefes alınca, böyle bir adamın ne yaptığını izleyince çok kolay bir boss. Ama onu yapana kadar çok sikildim. Öyle diyeyim. Rakasha bu zor bu arada. Rakasha zordu yani şeyine, tipine rağmen. Ee, bu ayı easy ama bu seviyede, hani very easy de değildi. Ağzıma sıçtı. Golden Hippo Golden Hippo bu arada bu bence average difficult ya. Çok da easy değil yani. Sikince de sikiyor. Ben Rakasha'yı ikide kestim. Ben de üçte kestim de zor bir boss. Yani zordan kastım vuruyor yani Rakasha. O yüzden zor. Radahn'ı zaten en tepeye koydum ya. Hippo very hard değil be. Hayır canım. Ya average ya da easy. Evet yani average, average değil ya. İkinci seferde kestiğimde ikide kestim be. Easy. ikide kestim, üçte kestiğimi buraya koyacağım. Hatta Bale'ı da buraya koyacağım benim için. Ama Bale ben hiç yani ejder kesmek kolay be abi. Ben kendim için konuşacaksam ben buraya koyacağım bu arada bunu. Açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim, ben Senax'ta daha çok zorlandım Bale'da. Kendime göre yapacaksam ben gerçekten buraya koyacağım. Ya şöyle söyleyeyim, ben Senax'ta daha fazla öldüm. Senax'ta yedi kere öldüm. Bale'da üç kere öldüm. Hani bacağına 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 vurup kestim yani. Çünkü yavru ejder elektrik atıyor. Siktimin elektriği bir de suda atıyor. Attan düşüyorum. Çok zorlandım oğlum ben. Ee, Romina the Saint of the Bud. Abi easy'ydi bu. Very easy de ama easy yani. Messmer. Messmer difficult. Messmer difficult. Midra average difficult. Purtescent Knight the average. Diğer ay ayı. Ee, ay ayı vur. Ayıların hangisi lan bu? Dur, bu burada, bu burada. Gerçi ayıların da etrafında dolaştım amına koyayım hatta ya. Messmer very difficult değil. Ben Messmer'de bunlar kadar zorlanmadım. Benim Messmer'i kesmem kaçta oldu? Ben Messmer'i çok hızlı kestim bu arada. Diğerlerine göre. Ben Rennala ve Commander Gaius'a çok daha fazla öldüm. Yok, ben Rennala'da çok daha fazla zorlandım. Bu bana göre bu arada. Yani benim gameplay'ime göre.
Benim silahlarıma göre. Rennala çok hızlı bir karakter. Çok hızlı olduğu için ben nerede vuracağımı anlamam biraz uzun sürdü. Şeyler nerede ya burada? Meterfin, Meter, bu, bu, bu kolaydı ya. Bu average. Bu Red Beard neydi? O kadar kolaydı ya, hatırlıyorum. Demi-Human Queen Marika. Bu kimdi? Demi-Human. Bu hatırlamıyorum bile. Very easy'dir bu. Jagged Peak Drake. Easy. Very easy değildi bu. Gerçi easy'di amına koyayım. Etrafına dolaştık kestik ya. Chief Blood Fiend. Bu neydi? Maç orada kayıkçı. Ha ay. Chief Blood Fiend'ı ben kesmemiş olabilir miyim? Kestim kestim. Kestim kestim kestim. Kestim, hatırladım. Bu dünyanın en easy boss'uydu abi, kestim. Tek yedi bu. beş vuruşta öldürdüm ben bunu. İçinden geçtim bunun. Easy boss'u lul. Boss olduğunu düşünmemiştim. Onu unuttum yani. Bu arada burada eksikler var ya. Şey fight falan yok. Bu bütün Elden Ring bossları. Bu ne? Death Knight version, Death Knight version. Bunlar da yani easy bosslar. Jory the Elder Inquisitor. Jory kimdi?
A S B G control. It doesn't rain. It's pretty straightforward. He's gonna do the spiral thing. You can just simply run it out, and you can give him backstab.
Oğlum bu da kolaydı, hatırladım ya. Bu N P C gibiydi. Yani bunlar da hatırlamıyorum ya, hatırlamıyorsam buradadır. Benim şöyle söyleyeyim, Radahn'da ben belam sikildi. Yani yeri süpürdüm ben Radahn'da açıkçası. Oyunun kendisi kadar Radahn'da öldüm ben. Bu D L C'nin Meleğinden fazla daha zor boss var mıydı? Bence yoktu. Orijinal Meleğine kadar zor bir boss bence yok. Haklıymışım. Aa bak aklıma ne geldi? Haklıymışım. Hani Radahn'da bir tane atak var, sağ sol çift bıçak kaçılamıyor demiştim ya. Kaçılamıyormuş arkadaşlar. Kanıtlamışlar. Sadece spesifik bir kıyafetle kaçabiliyormuşsun. Onun da sebebi senin iframe'ini at, atla, şey yapılıyor, arttırıyormuş. Kaçılmıyormuş. Hayır abi. Spesifik bir kıyafet giymen gerekiyormuş. O kıyafeti giydiğinde senin iframe'ini yirmi beş iframe arttırdığı için kaçabiliyormuşsun. Normal hiçbir şey yapmadan kaçamıyorsun. No hit kesenlerin birçoğu ya şey basıyor, fizik basıyor ya da parry atıyor. No hit yapan adam yazıyor bu arada bunu. Direkt no hit yapan herif şey yapıyor, bunu söylüyor. O atak kaçılamıyor şeyde bu arada. Medium roll'da. Medium roll'da o ataktan kaçamıyormuşsun. Yani böyle bir şey varmış abi. O atak nerflenecek bence de. Ha çünkü belli bir build'da yüzde yüz yenilen atak çok aptalca. İnanılmaz aptalca. Ee, bak şu. Şu atak. Bu. Bu atak. Bunu yemek zorundasın. Light roll'la kaçabiliyorsun, medium roll'la kaçamıyorsun bunda. Veya parry atıyorsun. Yani tamamen bullshit bir atak abi bu.
Ki evet. Dodge'lanmıyor arkadaşlar. Bu atak dodge'lanmıyor. İsteyerek dodge'layamıyorsun bu arada. Yani damage yemeden kaçabiliyorsunuz bundan şansa. Bazen kafanızın üzerinde, üzerinde geliyor, haberiniz olsun. Ama bu atak yüzde yüz isteyerek dodge'lanamıyor şu anda. Şu andaki haliyle. Ki bak bu da parry atıyor. Sesi geliyor bak. Bak dink, gördün mü? Bak şurada parry atıyor. Bak parry bu. İlkini yiyecek. Yememesi için parry atıyor. Sonra roll atıyor. Sonra roll atıyor. yüzde yüz dodge'lanmıyor bu atak şu anda. Geçen o şey yapanlardan birisi. No hit run yapanlardan birisi. Level hit no run yapan heriflerinden birisi kendi söyledi. Şu anda en azından şu andaki haliyle yüzde yüz dodge'lamanın yolu yok bunu. Yiyorsun. yüzde yüz yiyorsun bu atağı. Şey yapmıyorsun. Dodge'la kaçmaya çalışıyorsun. Saçmalık abi. Doğru ağlamışım. Radahn benim için en zor boss'tu. Anlayamadım. Radahn'ı uzun bir süre anlamadım. Yani Radahn be fiziksel olarak çok zorlandım ben. Malenia'dan zor değil benim için. Ya şöyle söyleyeyim. Abi ben Malenia'da çok uzun süre çaresiz hissettim. Radahn'da çaresiz hissetmedim. Hani Radahn çaresiz hissettiğim bir boss değildi. Sadece anlayamadığım bir boss'tu. Malenia'da ben çaresiz hissettim bir buçuk gün. Malenia'daki dodge'lar kolaydı. Malenia'yı ilk gün pe- patch'iyle oynamadığını varsayıyorum. Yani Malenia'daki ilk gün patch'iyle oynasam Malenia'daki dodge'lar kolaydı demezsin. Geçen aylarda bitirdim. Tamam, sen e, orijinal. Şöyle söyleyeyim, sen yüzde elli yavaşlatılmış Malenia ile kapışıyorsun. Yani o water flow ve aynı zamanda senin şu andaki yani patch'ten önceki Malenia'nın da heal alma oranı daha düşük. Yok canım, ultiması oğlum. Bu arada şöyle, sen daha da kolay kesebilirsin aynı şekilde. Ya bu tamamen o sübjektif bir şey. Bu gösterdiğim tamamen sübjektif arkadaşlar. Hani millet filan bu mesela şey Ejder nerede? Bale filan milleti sikmiş geçmiş aslında. Build'dan build'a çok değişiyor. Yani build, build'dan build'a bu oyun çok değişen bir şey. Yani o, o, o yüzden ya mesela ben açıkçası Mezmer'e difficult bile demem yani. Buraya çekerim Mezmer'i. Çünkü Midra ile aynı seviyede zorlandım ben. T T L çaresiz mesajlarda. Büyük bence olma. İşte abi Ejder tamamen deneyim. Ve Ejder değil. Benim mesela bak dikkat edin. Bütün büyük bossları ben easy'ye koydum. Çünkü ben büyük bossmayı, bossları kesmeyi biliyorum. Hani bütün bossları kesmeyi çok rahat biliyorum. Büyük boss'ta abi götüne giriyorsun karakterin. Ölüyorlar. Ölüyorlar. Direkt ölüyorlar. O kadar basit. Küçük olunca korkacaksın. Ölüm sayıcın altı bilir Imperial'dı. Evet ama Renella'da kırk kere öldüm. Mezmer'de on kere öldüm abi. on mu on beş kere mi ne öldüm. Hani o, o denklemi vuracaksan Renella'da daha fazla öldüm. Ha şöyle bir şey var. Renella'da şöyle bir sıkıntı oldu. Renella'da belki bu kadar zor olmazdı bende. Ben Renella'da çok geç gittim. Çok uykum vardı. En zor, en böyle hani yorgun olduğum saatte gittim. Hani yedi saat oynadık. O boss'a geldik etrafı dolaşmaktan Etrafı dolaşmak dışında. Ben Renella'dayken Skibidi Tree'm üç müydü neydi? Ve Mezmer'de de dörttü veya beşti. Ben Mezmer'e o kadar erken gittim ki millet etrafı dolaşmış, bir şey yapmış. Ben de hiçbir yere gidemeyeceğimi düşünüp gittim Mezmer'e girdim. Sikti belamı. Yani Renella'da ben o yüzden çok sikildim. Skibidi Tree ara- aramadan girdiğim için. Ama Radahn da belamı sikti. Yani o yüzden Mezmer bence zor değildi. Mezmer'den önce Bale bile gidebiliyordum. Ben bilmiyordum oğlum. Ben dümdüz gittim yani. Ben Renella'yı kestim. Kestikten sonra yoluma devam ettim. Bir baktım Mezmer geldi. Mezmer'e girdim, öldürdüm. Öyle diyeyim. Hani tamamen böyle denk geldi yani. Girdim, kestim, çıktım. Ne bileyim o kadar arka arkaya da koymasınlarmış. Öyle bir anlaki oldu. Evet. Böyle bir anlaki oldu. Ama bence bu ya benim listem. Ama Radahn zordu. Radahn çok zordu. Radahn, Radahn çok zordu. Yani Radahn şu yüzden zor bu arada. Zor bir boss değil bence Radahn. Yani onu tekrar söylüyorum. Ben Radahn'ın zor bir boss olduğunu düşünmüyorum. Ama ikinci phase'ini ben göremiyorum. Yani zor, yani zordudan kastım şu yüzden zor değildi. Fight'ın kendisi zor değil. Görememen zor yapıyor. Yani şey olarak görem, fiziksel olarak benim görebilmem daha uzun sürdü. Yani ışıkları göremedim ben. Sonradan sa- şey sakinleşince bir anda şeyi fark ettim. Onu da ikinci gün fark ettim bu arada. İlk damage'ı yemezsen ışığı atmıyor herif. Yani git kutlaman lazım. Git kutlayınca zaten ışığı atmadığı için ışığı görmüyorsun. Sıkıntı olmuyor. Zorlu orada bence. Evet ama bence bu da mekanik olmamalı ya. Yani boss'un atağını görebilmem lazım. Hani boss'un atağını görebilmem lazım bence. Bana ne geliyor fark edebilmem lazım. Hani kafama ne inecek bir görüyor olmam lazım gibi düşünüyorum ben. Hiç göremiyorsun oğlum yani. Bu evet şey bir zorluk yani. Keyifli bir zorluk değil abi o şey olayı. Yani ama böyle benim sıralamam bu. Ya benim sıralamam tam böyle. Böyle kötü de bir sıralama değil. Malenia zor. Malenia, Malenia hala benim için en zor. Ama yani şöyle söyleyeyim, en zor ikinci de Radahn'dı benim için. Hani bir iki falan sıralaması yapsam Radahn'ı da ikiye koyarım.